Zekat nedir? Zekat, Müslüman zenginlerin ticaret malı ve parasının kırkta birini fakirlere vererek yaptıkları farz ibadettir. Kimler zekat verebilir? Bir kimsenin zekat verebilmesi için Müslüman, akıllı ve buluğ çağına erişmiş olması şarttır. Kişinin borcundan ve asli ihtiyaçlarından başka, nisap miktarı mala sahip olması gerekir. Asli ihtiyaçlar nedir? Ev, araba, iş araçları, giysi, yiyecek ve benzeri ihtiyaçlar bizim asli ihtiyaçlar kategorisindedir. Peki nisap miktarı nedir? seksen bir gram altın, kırk koyun veya keçi, otuz sığır ya da beş devedir. Toprak ürünleri yağmurla sulanıyorsa onda birinin, özel sulamayla mahsul elde ediliyorsa yirmide birinin zekatı verilir. Zekat kimlere verilmez? Müslüman olmayanlara, zenginlere, anne baba, eş ve çocuklara, dede, nine ve torunlara zekat verilmez. Zekatı kimlere verebiliriz? Fakirlere, yoksullara, borçlulara, yolda kalmışlara, Allah yolundaki muhtaçlara zekat verebiliriz. Ya da zekat verebilecek kişilere ulaştırsın diye yardım kuruluşlarını vekil tayin edebiliriz. İhtiyaç sahiplerine zekatınızı ulaştırsın diye Hayder'i vekil tayin etmek için ahmet yesevi nokta org nokta tr adresinden Bağış Yap bölümüne gelerek online bağış butonuna tıklayabilirsiniz.